Evet arkadaşlar, lastikleri de kontrol edip doldurduk. Ve rotamız Romanya. Ee, bin üç yüz kilometrelik bir rota yaptık. Bakalım. Ee, gideceğiz, gezeceğiz, geleceğiz. Bu Transfagarasan falan filan, Transalpina vesaire. Hadi bakalım. Tam gün doğumuna gidiyoruz ha. Gün doğumuna gidiyoruz diyorum. Aynen, Botevgrad tam o yönde. Ya hafta içi trafik olmayacak şimdilik burada. Güzel zaman yani. Hafta içi diyorum da cuma yani. Birazdan daha da soğuk olacak ha. Burada pek çaremiz yok ya. Bu sisin içine girecek miyiz acaba? Gireceğiz gibi gidiyoruz. Oho. Ulan takıla takıla iki tane tırın arkasında bak gene, gene tam geçilecek yerde karşıdan araç geliyor. <laughs> Where did you go? <laughs> Pis pis. <laughs> Ne güzelsin sen. <laughs>
Ezmesek bari hayvanı.
He?
Ezmesek bari diyorum.
Korkacak şeyden. Tipe bak.
Şundan mı içsem şundan mı?
Ay.
Eldivenlerim nerede lan?
He?
Eldiven.
Çantaya atmışsındır. Ne tarafa gitti? Yanımızda değil değil mi? Ha, oradaymış hala. Tank çantasına mı atmışsın?
Evet.
Tank çantasına mı atmışsın?
Aynen.
Takmadın mı kulaklıkları? Sessiz diye ortam ya, alıştın belki. Güzelmiş burası. Manzara güzel, dağlar mağlar diyorum. Ha doğru ya. <laughs> Aynen, her yer, her yeri geçtik artık, hep böyle loop atıyoruz yani. Taşınma vakti geldi abi. <laughs> Romanya'nın kızları güzel ha bu arada. Romanya'nın değişik bir güzellikleri var. Şeyler yani Slav benzemiyor ama nasıl diyeyim, böyle değişik yani, güzel. Evet evet yani Slav da var ama tam Slav değiller işte, böyle arada güzel bir modern duruyor şeyleri. Vücut, yüz.
Ne yapıyorsun dayı? Evet, Montana'dan geçtikten yarım saat sonra geldik yani buraya. Çukura bak. Oğlum bu adam ne yapıyor yolun ortasında? <laughs> Dimovo diye bir yer galiba. Evet. Mi- Misafir evi vardı şeyde. Değil mi? Sınır köyü. Şeyi andırıyor bu ya. Bilecik, Bozüyük taraflarını andırıyor böyle. İklimi de zaten aynı. Kışı sert olan yerler sayılır. Orada daha çok çam var ama burada o kadar yok. İyi ya abi, açıktan almadı ya. <laughs> Dayı sen aşı şeyini başta gösterme sormazlarsa. <laughs> Sonra benden de istemesinler anasını satayım. Yani başta verme yani. Çünkü millet vermeden geçiyor aslına bakarsan. Ya sorarsa bir şey gösterirsin de sormadan direkt verirsen şimdi adam benden de isteyecek. Sonra rüşvet isteyecek anasını satayım.
Öyle. Ne bileyim abi, öyle de. Ne doğru ki burada? Ne doğru ki burada diyorum şey olsun. Taş var ha yola, dikkat et. Ha, kötü duruyor ya. Bu traktör atlamaz inşallah yola. Yoksa içimizden geçer yoksa. <laughs> Ya da biz onun içinden geçeriz. Şuradan dolayı. Ve bunlar sağ tarafta. Oha. Lan. Aa. Dönecek galiba ileriden sola ya. Yavaşlıyorum. Aynen. Bunlar bir yere bok yetiştiriyor. <laughs> Karşısı Danube Nehri. Karşısı da Romanya. Türkçesi neydi bunun nehrin isminin? Tuna Nehri mi? İşte bak şurada. Arada. Karşısı Romanya. Aa, Ford'un kamyonlarını görmedim ya. Euro Truck Simulator'da yok çünkü. Hadi bakalım. Vay be. Koskoca nehre bak. Gemilere bak. Bayağı dev gibi ya. Bakıyorum bakıyorum. <laughs> Değil mi? Bunun, bunun ufağı işte. Aynen, bazı noktalarda hakikaten girdik lan. Bulgar'dan ne zaman çıkacağız peki sınırdan? <laughs> O zaman garip yani. He. Evet. Romanya'ya geldik. Bak ileride bekliyorlar tırlar.
All, all passports şu ama fark en sağdaki mi? Şu aslında. Bak bu E U diyor, bu all passport cars diyor. Biz bunda duracağız. Çünkü biz E U değiliz ya. Geçeyim mi? Tamam. Ya buradan geçirirler mi sence? Senin geçtiğin yerden. Değil mi? Sallamayabilirler. Dur.
Daha hiç olmadı.
Ha?
Daha
Lan duymuyorum ki.
Bir tane çalışıyor.
Romanya'ya hoş geldiniz efendim. <laughs> Sen geldin mi hiç, hiç Romanya'ya? Oo, bu bir ilk. Aynen, çatıları ilginç ya. İki ülke arasında direkt mimar, yani Romanya mimarisi bence daha tatlı kesinlikle. Yani işte Bulgar daha hiçbir şey yok yani bildiğin. Baksana şurada ufacık evde bile şey süsleme müsleme var, şey çatı arasında, çatı duvar arasında zımbırtılar. İlginç ufak detaylar ama çok e, değişiklik katmış yani binalara. Çatıları zaten ayrı tatlı. Aynen. Aman aman. Bunları tek tek geçeceğiz ya, bu tırları, yapacak bir şey yok gibi. Yani bence yol genişken geçelim. Bak bu bile geçiyor yani. Babayı geçti o. <laughs> İki arkandayım, geleceğim. Ya araya şimdi sıkışamayız belki üç kişi diye şey yapmadım. Gidilir, şöyle de gidilir de.
Geldim. Aynen arkandan geleceğim. Araba geliyor yalnız. Evet evet. Ben bir yer koymadım abi. Kray Craiova'dan geçeceğiz yani. Sola mola gitmemen lazım. Craiova tabelasına gitmemiz lazım. İstiyorsan bir benzinlikte kask temizleme, su içmece yapabiliriz yani varsa. Önümüzde bir tane var. Solda galiba ya da... Abi ben Craiova'dan geçeceğimizi biliyorum rota olarak. Sapmamamız gerekiyor. O hayvan ne lan öyle minnacık? Anam lan sen ezilirsin orada. Evet düz gitmemiz yani. Craiova'dan geçeceğiz. Sana kestirmeye verebilir. Kestirme yapma yani. Bu benzinlik bayağı dandikmiş. Craiova aynen. İyi tırlar bitti ya. Galiba. Dönmüştür diyelim. Abi. Nereye götürüyor ki o yani? O şey sen ileriyi işaretlediğin için ileriye en kısa yolu seçiyor yine. Bak Vidin dedik, Vidin'e gittik, seni sağa döndürecekti. Vapura mı verecek, ne yapacaksa. Ben o yüzden adım adım işaretledim. İşaretliyorum. Her yer tarla vallahi. Boş alan bırakmamışlar ha. Tarım. Baksana. Niye üretmeyesin ki abi? Bizim ülkedeki öldürüyorlar tarımı.